Herkese selam. Tekrardan karşınızdayım. Bugün bir humus yapacağız. Orta Doğu'da, Türkiye'de de, Hatay'da ve Mersin'de birçok kez tüketilen bir tarif bu. Aslında bir atıştırmalık meze tarifi olarak geçiyor. Bunun birçok farklı versiyonu var. Biz bunu birazcık klasik usulden gideceğiz. Son anda içerisine birkaç farklı ekleme yapacağız. Burada çok fazla bir ekipmana ihtiyacım yok aslında. Bir tane blender benim işimi görecektir. Şimdi ilk malzemelerle başlayalım. Yapacağımız ilk hareket, nohutumuz var burada. Nohutumuzu alıyoruz. Hafif nohutun suyundan da koyacağım ben. Çok fazla koymamaya dikkat edin ama. Asıl önemli olan malzemelerin belli bir kıvama gelmesi. İlk başta bizler bunu bir çalıştıracağız. Sadece bir bakalım istediğimiz o hamurumsu kıvama gelecek mi? Ondan sonra malzemeleri yavaş yavaş içerisine ekleyeceğiz. Gayet iyi. Şimdi bizim burada yapacağımız birkaç belli hareketler var. Bir pancara ihtiyacımız var. Pancarı gelişigüzel bir şekilde doğruyorum. Kabuksuz bir pancar yaratacağız. Bu pancar inanılmaz şekilde topraksı bir tada sahip. Pancarı pişirdiğiniz takdirde bu topraksı tadı anında gidecektir. Pancarları hızlı pişebilmesi için şöyle gelişigüzel doğruyorum. Hemen hemen hepsini aynı boyuta getirmeye çalışın. Tepsiye aktarıyorum. Burada taze biberiye ve taze kekik var. Tuz, karabiber müdahalesi. Bu direkt fırına gidiyor. Biz de ona kadar humusun bazını hazırlayacağız. Püre kıvamına gelebilen bir ürün. İlla bunun smash böyle ipeksi bir kıvamda olmasına gerek yok. Bu tarz ürünler mesela Mersin civarında biraz daha pötür pötür yapılır. Biraz dışa gelir. Bunda birazcık ılık yenir. İlla soğuk da yenmesine gerek yok. Tamamen özgürsünüz bu konuda. Ufak bir tahin müdahalesi. Humusta hissedilmesi gereken en önemli baharat kimyon. Şöyle bir de buçuğunu verelim. Kimyon ekliyoruz tatlı kaşığıyla. Bir ufak zaten ben kırmızı tonlarının hakim olduğu bir humus yaratacağım sizlere. O yüzden kırmızı toz biber işimizi görecektir. Burada ben ufak bir dokunuş yapacağım. Bu topraksı tadı hem ufak da olsa kırabilmesi adına birazcık da böyle köz tadı verebilmesi için içerisine közlenmiş kapya biber ekliyorum. Hem rengine yardımcı olacaktır hem de lezzetine. Gayet iyi ilerliyoruz. O sırada zaten pancarlarımız içeride iyice böyle pişmeye başladı. Bir ufak zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Burada ben zeytinyağını kontrollü ekliyorum. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Daha sonrasında çok fazla eklerseniz eğer hem yağını kusabiliyor hem de istemediğimiz sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Burada yapacağımız hareket, tekrardan kapağını kapatıyoruz.
Evet, şimdi harcımın bütün malzemeleri böyle bir spatula ile ufaktan biraz daha içerisine doğru yönlendireceğim. O bıçaklar nohutları bulabilsin diye. Şimdi yapacağımız hareket bir tane limon. Bir adet sıkacağa ihtiyacımız var. Şöyle limon sıkacağı ile birlikte. O sırada zaten arkadaki fırından böyle cızırtılar gelmeye başladı pancarın. En önemli madde sarımsak. Sarımsağı da şöyle bir tane vuracağım. Benim için 3 diş sarımsak yeterdir. Her zaman yaptığım gibi tüm malzemelerin gramajlarını sizler için aşağıda belirteceğim. Ama burada dediğim gibi ben yok kimyon sevmiyorum, tahini çok fazla sevmiyorum. Dediğim gibi özgürsünüz. Ben sadece olması gereken gramajları aşağıda belirteceğim. Sizler dilediğiniz gibi bunları uygulayabilirsiniz. Bir ufak zeytinyağı müdahalesi daha yapacağım ben buna. Aslında burada işin bir püf noktası var. Burada ben zamanım yok, hızlı olsun istiyorum diyorsanız eğer, burada yapacağınız hareket birazcık soğuk su eklemek olacaktır. Ama ben burada su değil, bunun asıl orijinalinde olduğu gibi buz eklemek istiyorum. Burada buzlarım var, kalıp buzlarım. İçerisine 4 parça buz atıyorum ve kapağını kapatıyorum. Şimdi çalıştırıyorum makineyi. Böyle bile tamam. Direkt bunu böyle kapya biberli humus olarak bile gösterebilirsiniz. Ama biz son dokunuşu hala yapmadık. Burada taze kekik, biberiye, pancar, tuzu, karabiberi çok güzel bir harç yarattık. Bunları dikkatli bir şekilde önce içerisine aktaracağım. Ardından bunlar orada iyice döndürülürken kendi arasında ben de burada bir ufak yağ ısıtmıştım. Çıtır lavaşları yapacağız sizle birlikte. Şimdi pancarları, çok da böyle biberiyeler falan biraz yanmış yaprakları onlardan ayıklayarak içerisine aktarıyorum. Şimdi bu hala kuru bir madde olduğu için kendi çapında bir ufak daha zeytinyağı buz ilavesi gerektirebilir. Ama zeytinyağı ve buz ilavesiyle birlikte de tadını tuzunu tekrardan kontrol etmenizi öneriyorum sizlere. Çünkü ne kadar malzeme eklersek tadında da o kadar yavanlaşma meydana gelebilir. Bu kadar benim için yeterli olacaktır. Bunu kapatıp tekrardan yerine geliyorum. Bir ufak toparlamalar yapıyoruz şöyle. Zaten rengini direkt şu anda aldığını siz de gördünüz. Mükemmel bir rengi oldu. Kokusu falan da acayip duruyor. O yüzden direkt hiç zaman kaybetmeden hala da böyle bir ufak ılıklık varken şimdi birkaç ekleme yapacağım. Birazcık zeytinyağı.
Dediğim gibi böyle yavaş yavaş zeytinyağını eğer eklerseniz hem kıvamını yakalamanız kolay olur hem de lezzetini. İki parça daha buz istiyorum içerisine. Ondan sonrasında şimdi direkt şöyle kapatıyoruz ve çalıştırıyoruz. Lavaşlarımı keseceğim. Bir tortilla lavaşı formuna getireceğim. Üçgen lavaş olacak. Isıttığım yağın içerisine atacağım ve cızır cızır kızartacağız bunları. Bu burada yapıla dursun. Elinizde büyük bir lavaş varsa eğer yapacağınız tortilla formunu vermek için ilk yapacağınız hareket şöyle diklemesine uzun şekiller ortaya çıkartırsanız şekil olarak da sizi tatmin edecek bir yere gelmiş olursunuz. Şimdi bunları bir kenarlara kaldıralım şöyle. Şu forma getirmenizi istiyorum açıkçası. Ondan sonra biraz kenarlarını düzlüyorum. Geldi mi bu forma? Geldi. Şimdi yapacağımız hareket bir tane alttan çapraz, bir tane üstten çapraz. Böyle bir alt bir üst olarak buraya şeklini vermiş oluyoruz. Gayet güzel, pratik ve çıtır çıtır olacak lavaşları atalım yağın içerisine. Her tarafına yağ gelecek biçimde karıştıralım. Şimdi şu tam olarak aradığımız bir kıvam. Ne parçacıklı ne de çok böyle ipeksi bir kıvamda. Aslında ben humusun tam olarak böyle halini seviyorum. Birazcık da böyle püremsi bir kıvamda olursa bizim için çok daha keyifli bir halde olur. Şimdi biz bunu tabaklamaya geçelim. Böyle ortasına da birazcık çukurunu verdikten sonra humusun orijinal sunumu tam olarak budur. Burada zaten lavaşlar da hazır oldu. Dışarıdaki havayla birlikte iyice kuruyacaktır. Şöyle bir kenarlara alalım. Bebek turbum var. Şu ortaya bir dereotu müdahalesi yapıyoruz. Ardından burada kızarttığımız lavaşlar var. Çıtır çıtır lavaşları şöyle saplıyoruz.
Geldik bitiriş noktasına. Buraya şöyle bir zeytinyağı döküyorum. Kimyonun tadını sevenler için şöyle üstüne bir kimyon gezdirelim. Şimdi bunun da bir yeme usulü vardır tabii. Alırsınız bunu böyle. İlk başta bir daldırırsınız ama böyle bir sürükleyerek. Bunu deneyin ve yorumlarda kesinlikle bana yazın. Bayılacaksınız. Ekşisi, o pancarın verdiği topraksı tat, nohutun püre hali mükemmel oldu. Bir sonraki tarifte görüşürüz.